Kız Yunus'un kızı. Acele et. Bunları yıka, daha bunları yıkayacaksın. Haydi canım.
Aa, bilen daha mı? Tövbe tövbe. Kız Pembe abla nereden gelir bu kadar bulaşık be?
Kız çok konuşma. Ağzın değil elin çalışsa yıka. Hadi çalış. Ay, al canım. Senin bulaşıklar tamamdır. Makineden şimdi çıktı.
Bir bakayım.
Bak tabii. Bak canım gördün mü? Bana bak. Pırıl pırıl oldu. 2 milyon. Haydi canım. 3 milyondur ama. Ver. Ver. Aferin canım. Ha. Haydi canım yallah yallah. Siz bekleyin. Biraz da sizinkileri alacağım içeride. Ne güzel kız tencere. Gel bacım. Gel, ne güzel çok çok bulaşıklar getirmişsin canım böyle canım.
Hayırlı olsun Pembe. Yeni bulaşık makinesi almışsın. Bizim bulaşıkları da yıkarsın değil mi?
Parasıyla değil mi canım, yıkarız tabii. 2 milyon alıyoruz ha, 2 milyon.
Kız ne güzel yıkar. Kaç devirdir senin bulaşık makinesi?
Kız çok güzel yıkar valla. Ay Fatoş kaç devirliydi be? Motor devri ay unuttum valla. Yazar üstünde makinenin. Kız kaç devirli olurdu makineler?
Bilmem.
Sen de bilmiyorsun. Neyse sen topla bulaşığı, sıra başına geç, sıra bekle. Haydi canım benim, yürü yallah.
Kız Pembe.
Kız oynak nereden çıktın kız?
Kız Pembe. Yeni makinenle bütün mahallenin bulaşıklarını yıkarmışsın. Çamaşır da yıkar mı bu makine?
Tabii tabii. Bulaşık da yıkar, çamaşır da yıkar, camları da siliyor.
Aa!
Siliyor siliyor, yerleri de süpürüyor. Yemek de yapıyor. Çok maharetli kız, bildiğin gibi değil bu makina.
Allah Allah! Kız ne biçim o makine bu be? Her bir şey yapar. Oldu olacak Selim'in koyununa da girsin. <laughs>
İnanmayacaksın ama oynak balina. Kız onu da yapar vallahi. Onu da yapar, evet evet yapar.
Hadi be. O ne biçim makine öyle be? Markası.
Fatoş ama Türk markasıdır. Türk malı, Türk'ün malı. Herkes onu kullanmalı canım. Ya öyle oluyor.
Aa, bunlar ne be?
Sıradaki bulaşıklardır canım.
Ay kız Pembe karısı Allah seni ne yapmasın bilmem ki. Ya ben de derim ki bu bulaşık niye bitmez? Karı bütün mahallenin bulaşıklarını bana yıkatırmış ya.
Ay, canım benim ne güzel tükürür değil mi?
Ben yıkarım tabii ya.
Konuşma kız. Para kazanıyoruz değil mi canım, şu şurasında bak paralara.
Allah seni ne yapmasın bilmem ki cadı karı.
Ay.
Boğacağım lan seni, boğacağım. Bütün mahallenin bulaşıklarını bana yıkatırmış.
Durun be. Aman be ne olmuş yıkamışlar. Ay. Ay.
Ay durun. Çekil be. Çekil be. Bırak lan. Boğacağım bu karıyı be. Lemi Hanım'ı bile geçti kaynanalıkta bu karı be. Boğacağım.
Kız ana yuh be. Bu senin ayıp be yaptığın ayıp.
Bırak be.
Kızım.
Ya Fatoş dur dur.
Ben hür teşebbüsçü ve serbest girişimci biri olaraktan ben burada iş yaparım.
Ay.
Ayıpsa bu ayıp de.
Ay bırak.
Ayıp tabii. Yanlışın varsa düzelt ama köle gibi kullanırsın Fatoş'um be.
Allah belanı vermesin.
Beni bırak.
Yürü kız.
Ay.
Bir dakika bile bırakmam seni burada. Yürü.
Fatoş, aşkım, nereye sevgilim?
Yürü.
Fatoş'um.
Senin gibi erkek olmaz olsun be. Rezil.
Hadi. Bir daha bu saatte Rumalların evine dönmeyeceksin, tamam mı? Sahipsiz mi bellediler bunlar seni be?
Fatoş'um, aşkım, beni bırakıp nereye gidersin ruhum?
Yürü hadi. Bak.
Hadi lan.
Hadi git lan.
Hadi git.
Git.
Fatoş'um ben sensiz ölürüm be. Al.
Lan erkek olsaydın da sahip çıksaydın bana.
Hala gelir.
Çek elini.
Ya yapma Fatoş'um. Atma ya.
Hadi. Hadi. Yürü. Geç kız otur şuraya. Bir daha o pembelerin evine adımını bile atmayacaksın, tamam mı?
Ne olur be Menekşe.
Pembe gacısı zulmeder bu kızcağıza. Bulaşık makinesi aldım diye kandırmış mahalleyi. Milletten parayı alır, bulaşığı bu garibana yıkattırır.
Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Yeter ya. Ya sahipsiz mi bu kız ya? Büyüm olmasa var ya. Kafasını kıracağım pembe ablanın ha.
Sakin ol be Ferhat, otur şuraya.
Hepsinin hizmetini gördüğüm yetmediği gibi şimdi bir de Deli Kadir gelecekmiş Edirne'den. Onun da hizmetini göreceğim ya.
Deli Kadir dönüyor mu?
Telefon etti dün. Bugün gelecekmiş o da. Ay bir eksikti başımda ya. O da gelir tam olur.
Allah'ım be. Ya şu pembe gacısının karşısına öyle gaddar birini çıkar ki. Bu Fatoş'umun çektiklerinin 10 katını çektirsin inşallah.
İnşallah.
Belki bakarsın Allah dualarını kabul eder be Menekşe.
Amin.
Fatoş bu Deli Kadir saat kaçta inecek otogara söyledi mi hiç?
Ha, bir de.
İyi, çok iyi. Fatoş sen şimdi kocanın yanına git, her şey yoluna girecek kızım.
Ya baba.
Ya baba olur mu ya? Ya yine mi işkence etsinler kıza ya?
Delirdin mi be Yunus?
Siz hiç merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. Kızım kocanın yanına dönsen.
Ya ana.
Allah'tan umut kesilmez.
Abi be, senin gözlerin macuncu fırıldağı gibi fıldır fıldır döner. Sen bir şeytanlıklar mı düşünürsün? Doğru söyle.
Ben mi? Tövbeler olsun. Aklımdan bile geçmez. Ne ayıp. Ben, pembe, aa, daha neler.
Ne var? Ne geldin Yunus?
Sana da günaydın Hatice abla.
Ayrola? Yıllardır görüşmeyiz senden. Nereden esti de çaldın kapımı?
Yangını söndürmeye geldim Hatice abla.
Ay! Ay canım! Söndür ateşimi Yunus.
Nalet Hatice. Nalet olduğun kadar da azgın olduğunu unutmuşum. Nereden ettim o lafı? Uzak dur. O anlamda söylemedim.
Aa, bırak şimdi konuşmayı. Önce yangınımı söndür. Sev beni Yunus'um, sev. Sev beni.
Ya tövbe tövbe. Ben sana buraya bir teklifle geldim.
Ne teklifiymiş bu?
Evlenmek ister misin? Bizim Cennet Mahallesi'nde Deli Kadir diye biri var. Tam sana göre.
Ciddi misin? Nasıl olacak bu iş?
Ben sizi karşılaştıracağım Hatice abla. Kendiniz tanışacaksınız. Yalnız bu işin içinde benim olduğumu kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Tanışmıyoruz bile.
Tamam.
Hazırlan o zaman, çıkıyoruz. Ben sana yolda yapman gerekenleri anlatacağım. Hadi.
Tamam.
Kavun girdi beynime, kavun çekti nefsime.
Güvercinim benim, bir dudak öpücüğü, artistler gibi bir dudaktan öpeceğim.
Ay yo, nikah olmadan asla öpemem.
Aa, söz sana hemen kıyacağım nikahı.
Ay!
Hem de hükümet nikahı yavrum.
Çınlattın kulayımı, çınlattın.
Dedeciğim ne yapıyorsunuz?
Aman üf!
Burası namuslu bir yer.
Hadi be hadi işine.
Hadi be, çekil, çekil.
Hadi.
Başlatma namusundan.
Biz burada namuslu iş yapıyoruz.
Ya.
Gel bir öpeyim seni canım benim.
Ay, çınlatma. Ay, ay, ay. Ay, ay.
Ah kavun, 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 ah kavun, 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 ah kavun, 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 ah kavun.
Aziyesi. Babam nerede kaldı? Akşam oldu. Hala gelmedi.
İyi akşamlar be, biz geldik.
Ay babam!
Aa, baba.
Ay babam!
Dede. Baba. Dede hoş geldin.
Baba!
Öp bakayım kızım.
Hoş geldin canım.
Öp.
Baba ver öpeyim.
Ay kurban
Gel
Baba öpeyim.
olsun.
öp sen de.
Pembe sana.
Öp hadi öp.
Gel gel şükürler olsun.
Gel ben de öpeyim sizi.
Ay canım baba. Bu karı kimdir? Lan bana bak. Bak gene bunu yolda buldum. Ne olur besleyin falan deme. O getirdiğin köpeğe zar zor baktım. Abi de bu karıyı besleyemem ha.
Yok yolda bulmadım be. Tanıştırayım. Kendisi imam nikahlı karımdır <laughs> Hatice. Ama sen ona Hatice değil.
Ana!
Ha?
Karın mı?
Ana diyeceksin ana.
Anam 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 anam.
Anana adıyla hitap etmen hoş kaçmaz değil mi? Aferin. Hemen öğrendin ana demeyi. Hadi öpün bakayım nenenizin elini.
Kız!
Öpeyim nene. Ay, öpeyim.
Kız
İstemem, bırak,
Öpeyim.
öpme öpme.
istemem. Dur, önce kızım öpecek elimi. Öp bakayım ananın elini, hadi.
Öpmek mi dersi? Öpücük kalmadı canım stoklarımızda. Onun yerine tükürük veriyorum. Suratına tükürdüğümünün gacısı. Tüh!
Ay, ay. Kucacığım.
Baba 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 kucacığım diye bak.
Buyur prensesi.
Bu bizim minik kızımız pek terbiyesiz.
Bak.
Benim bunu azıcık terbiye etmem lazım.
Aa, gördün mü kız?
Öp kız elimi mendebur.
Aa, aa, aa,
Ay, bırak çekil bakayım.
Dur dur yapma yapma hayatım dur şey yap.
ay,
Karıcığım.
aa, nedir?
Ha.
Bana bak baba, Allah seni ne yapmasın Emilan. Nereden buldu bu karıyı?
Baktım gencecik karı.
Bak gence bak.
Kaçırmayayım dedim aldım
Aa,
Gel kucacığım.
gacıyı.
Baba. Bu karının neresi genç be? Bu karı ölmüş de bu karıyı gömmeyi unutmuşlar be.
Bak hala konuşur edepsiz. Yol yorgunuyum. Ayaklarıma kara sular indi. Bir leğenle soğuk su getir, yıka ayaklarımı.
Da sana bir su lazımdır ama soğuk su değil canım. Sana sıcak su lazımdır. Yanına şöyle bir teneşir taşı. Seni yıkayalım, gömelim, sen nur içinde yat canım. Allah rahmet eylesin.
Sana ayaklarımı yıkayacaksın dedim.
Bak kız. Kusura bakma Ceset teyze. Ölürüm de ben senin o buruşuk ayaklarını yıkamam ha. İmam yıkasın senin o ayaklarını.
Kadirciğim.
Buyur prensesim.
Bu ev senin tapulu malın değil mi?
Öyle prensesim.
E ben de senin tapulu karınım değil mi?
Öyle prensesim.
E yani bu ev benim de malım sayılır, öyle değil mi?
Aynen prensesim.
E söyle o zaman bu cadı kızına, ya ayaklarımı yıkar ya da bu gece onu evimden atarım, sokaklarda yatar.
Ne dedinse? Ben sokaklarda mı yatarım? Yatarım ben.
Maalesef kızım.
Yes canım.
Hı, al canım. Ah, böyle oluyor mu canım benim? Bak ne güzel yıkarım değil mi? Şapur şupur yıkarım. Bak şimdi bu şapır oluyor. Koy buraya ver onu bak şupur oluyor. Şapur şupur beni ye. Değil mi canım? Maşallah maşallah. Ayakları da pek güzel ha. Canım benimse bu ayakları sigortalatsa diyorum.
Yıka dedim. Yalakalık yapma.
Ay! Ay!
Ah! Ah! Ah!
Ne oldu prensesim canım benim, acıttın mı?
Tırnaklarım battı, kür olmayasıca.
Ay!
Yarından tezi yok, o tırnaklar kesilecek. Ne o? Pavyon karısı mısın sen?
Derhal anacığım sen merak etme. Ben bunları dipten dipten aile keserim.
40 yıl düşünsem anamı bu halde göreceğim aklıma gelmezdi.
İyi oldu iyi. Yanlışım varsa düzeltin ama dinsizin aklına imansız gelir.
Ay.
Allah baba dualarımı kabul etti be.
Canım benim.
Ay.
Ay.
Nasıl canım? Oluyor mu böyle? Maşallah ne güzel ayakları vardır. Pamuk gibidir.
Darananay, daranay, narananay, naranay, narananay. Hayırlı narananay, daranay, narananay. Akşamlar.
Ne oldu be kızım? Niye bu kadar mutlusun?
Oo.
Dur dur ben tahmin edeyim baba. Pembe abla öldü değil mi?
Yok be abi, çok daha iyisi. Pembeye bir analık geldi ki sormayın. Karı tam bir cadı. Profesyonel.
Ne analığı kız? Yoksa Deli Kadir evlendi mi?
Evlendi evlendi.
Vay be. Sonunda muradına erdi ha.
Erdi.
Hayret, kimle evlenmiş acaba?
Kimle olacak? Cadının tekiyle. Pembe bana ne çektirdiyse bu karı ona iki katını çektirir.
Dualarımız kabul oldu desene kız.
Şükürler olsun.
Ne yaptırıyor pembeye?
Ben gelirken ayaklarını yıkatırdım baba.
Bunu mutlaka görmem lazım. Hayla yıkar mı?
Yıkar yıkar.
Allah
Abi benim de görmem lazım.
Ben de gelirim, ben de
Cümleten iyi akşamlar. Aa, şu ayak yıkayan pembe gacısı değil mi? Yok olamaz. Aa yok yok, kesin yanlış görürüm. Bu pembe olamaz, bilemez, olabilemez. Kesin yanlış görürüm.
Yanlış görürsün tabii be abi. Koskoca pembe ayak yıkayacak değil ya. <laughs>
Pembe bu hallere düşecek gacı mıdır be? Çok ayıp edersiniz onun hakkında böyle ileri geri konuşaraktan.
Yok yok, kesin Pembe abla değil bu. İkizi var mıydı Pembe ablanın şahane?
Yok lan, anamdır kendisi. Ayak yıkar. Yıka kız ana yıka. Köpürt köpürt canım.
Başlatmayın babanızın şarap çanağından ha.
Of of.
Semra Hanımcığım, ay Hatice Hanımcığım, nasıl memnun musunuz ayak yıkamasından?
Yok be. Oturması yanlış, durması yanlış, kalkması yanlış. Daldan dala, daldan dala, daldan dala.
Ben şimdi seni Allah'ın daldan dala yapacağım ha.
Bak küfürlü konuşur. Kadir hatırlat. Daha sonra ağzına biber sürecek.
Sür prensesim sür.
Pardon anacığım, bir daha olmaz canım.
Bir daha küfürlü konuş. Kapının önüne kurum seni valla.
Deli Kadir tebrikler. Sonunda muradına erdin. Hayırlı depremler.
Sağ ol Yunus.
Tebrikler be Deli Kadir.
Ya bir yastıkta kocayın diyeceğim Kadir dedi ama zaten kocamızsınız kocayacağınız kadar.
Hadi be.
Hanımefendiciğim tebrikler. Öpeyim efendim.
El öpenleri çok olsun beyefendi.
Aferin kız Kasımpaşalı deli Hatice. Göster şu pembeyi dünyanın kaç bucak olduğunu.
Sen hiç merak etme Yunus'um. Konuştuğumuz gibi anasından emdiği sütü burnundan getireceğim.
Şey anacığım.
Söyle kız ne var?
Sizi balayına göndereyim canım. Irak'a göndereyim, Felluce'ye göndereyim değil mi? Bir de bende çok güzel bir Amerikan bayraklı tişört vardır. Onu vereyim sana. Giyersin üşümezsin. Olur mu canım?
Sen beni sanırsın kız.
Ay.
Ay ben seni bundan sonra her gece sizdeyim. Büyük eğlence var ha.
Sizdeyiz sizdeyiz geliriz.